Selamünaleyküm gençler. Bugün sizlerle dünya ve ilk kanalımızın ilk videosu olarak dünya ülkeleri hakkında bilgiler kanalımızın ilk videosu bugün. Kanalımızdaki videoları izlemeyi lütfen unutmayalım. Şöyle size Fransa'nın bugünkü dünya üzerindeki gezilecek yerler listesinde en güzel 20 yer önerisini söyleyeceğim. Kısa bir video olmayacak. 4-5 dakikalık bir de video olmayacak galiba. Ama şöyle söyleyeyim, güzel bir video olacak. Videomuza şöyle geçelim. Fransa Avrupa batısında yer alan ülkelerden biridir. Başkenti ise günümüzde Aşıklar Şehri olarak anılan Paris'tir. Pek çok alanda Avrupa'nın lider ülkelerinden birisi olan Fransa'nın başkenti Paris, dünyayı etkileyen milliyetçilik akımının doğduğu topraklar olarak tanınır. Eyfel Kulesi'nin ve Notre Dame Katedrali olarak başta olmak üzere görülmesi gereken pek çok yapıya da ev sahipliği yapar. Sahip olduğu zenginliği çok iyi değerlendiren ülke bugün Avrupa'nın en turist ağırlığıyla merkezlenen birisi haline gelmiştir. Siz de her yıl ziyaretçi akınına uğrayan ülke yurt dışı Türk turları sayesinde uygun fiyatlara gidebilirsiniz diyor. Arkadaşlar, birinci sırada Eyfel Kulesi yer alıyor. Aşıkların gelip de aşık olduğu yerlermiş gibi anlatmışlar. Champ Paris yemyeşil ve yumuşacık çimenleriyle leziz bir piknik fırsatı sunuyor. Aslında sadece bunun olduğuyla insanların birçok kez gittiği yerlerden biri. Şöyle geçelim. Şanzelize Caddesi. Burası o Paris'in kuleden sonra ilk büyük alanlara ulaştığı yerlerden bir tanesidir. Paris'in başkenti genellikle bunun bu tarafı Büyük Eyfel Kulesi'ne sahipliği. Paris'te bulunan Şanzelize Caddesi Fransız ziyaretiniz sırasında uğramanız gereken noktalardan biri. Lan bu noktalardan bir tanesi cadde üzerinde dünyaca ünlü markaların yanı sıra çok hediyelik eşyalar, yani gittiğin zaman alabilirsiniz diyor. Yılbaşında yapılan ışıklandırmalar başka bir güzel olduğu söylemekte. Disneyland Paris. Disneyland Paris ziyaretçilerle birlikte farklı eğlence imkanı sunuyor. Her köşe başında Disney karakterleriyle rastlanacak bu park çocuklara olduğu kadar yetişkinlere de. Aslında şöyle bir şey, 10 ile saat 8 arası açıkmış. Türkiye saatleriyle gece arasına denk geliyordu galiba. Yok da yok. Muhtemel sabah saatleri arasında. Burası da Zafer Takı. Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin burada birçok filminin geçtiğini söyleyebilirim sizlere. Şurası da Louvre Müzesi. Louvre Müzesi birçok Fransız seyahatinin sırasında uğramanız gereken yerlerden bir tanesini açıklamış size. Alttaki de Lüksemburg Bahçesi. Benim bildiğim Lüksemburg Almanya'ya ait bir yerdi ama Lüksemburg nasıl oluyordu ya orada? Bilmiyorum ama <laughs> orada olması. 25 hektarlık bir alana kurulu Lüksemburg Sarayı da içine alan bahçe kestane ağaçlarıyla çevrili ve ortasında sekizgen biçiminde bir göl bulunuyor. Geziniz esnasında buralara uğrayın diyor size. Orsay Müzesi. 19 ve 20. yüzyıl adına ait bir sürü şeyin de burada olduğu söyleniyor. La Cité du Vin.
İsme bak Lavine. Bir güzel bir isim aslında da. Ben hoşuma gitmedi. Bizlik değil. Bu videoya güzel like gelirse Türkiye'nin de önemli yerlerini anlatacağız. Nantes Botanik Bahçesi. Bu botanik bahçe Türkiye'de yok ama var olan yerlerde daha da güzelleri var. 17 dönümlük arazi üzerine inşa edilen bahçe şehrin nefes alma noktalarından birisiymiş diyorlar. Bu da Notre Dame Huit diye bir yer. UNESCO Dünya Mirası listesine girmiş. Bu nasıl bir yer lan? <laughs> 1955 yılında inşa edilen yapı özellikle modernist mimariyle dikkat çekiyor. Yani insanların hoşuna gidiyorsa ben bilmem. Versailles Kalesi. Kale o kadar ki değişik yapılmış, Yıldız Sarayı kadar benzemez. Yıldız Sarayı diğerlerine bin basar. Colmar Şarap Kasabası. Evet arkadaşlar, bugün bu devam ediyoruz videomuza. Kısa bir şey oldu. Özellikle nostalji seven bir yapıya sahipseniz Colmar size hitap ediyor diyor. Bence güzel değil. Siz sevdiyseniz gidebilirsiniz yani. Terazorus Meydanı. Oğlum Terazorus canavar değil mi lan? Bilmiyorum ama burası galiba Fransızların UNESCO Dünya Mirası listesine. Oğlum ne kadar çok UNESCO girmiş lan bu ülke. Garip garip şeylere girmiş. Makine of the Isle Nantes'te inşa edilen Nantes'te inşa edilen bir çeşit tema parkı. Lan su bizim Toma yok mu? Diyarbakır'da Toma'la gençleri peşliyorlar. Bu gençler, bu da Toma. O aynısı. <laughs> Bak aynısı ya. Toma bunlar Diyarbakır halkı işte Diyarbakır gençlik bir ara Toma'yla şey oluyor ya, Toma bu. <laughs> Jules Verne kitapları Nantes'te yolunuz düşerse uğramayı ihmal. Ya kaybı. Bu da Notre Dame de la Great. Bu ne biçim bir yermiş lan? Camiye benziyor bu tarihi yerler ama kiliseymiş. Bunu buraya bir hilal dikelim. Güzel olur. <laughs> Les Catacombes. Bu insanların ölüp de gömdükleri yer gibi ama bunun bir hikayesi var. Onu da bir video olarak size anlatacağım inşallah. Paris yeraltı mezarlarının ise büyük bir merakla ziyaret edebileceğiniz yerdeymiş. 19. yüzyılda artık mezarlar yetmiyor, yerin altına gömüyorlar. O derece yani. Marsilya Katedrali. Öyle büyük bir yapıya sahip mübarek, tipe bak. Rohan Sarayı. Bu da ne olarak geçiyor? Rohan Hanesi için 18. yüzyılda inşa edilmiş. Günümüzde ise Güzel Sanatlar ve Dekoratif Sanatlar Müzesi olarak kullanılıyor. Polois Ganjo Camp. Bu da ülkenin bir hayvanat bahçelerinden birinde bünyesinde barındıran Palais Longchamps Fransa'da gezilebilecek yerlerden biri. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İşte bugün Fransa'yı anlattık. Yarın Almanya gibi ülkeleri anlatmaya devam edeceğiz. Ülkemiz Türkiye'yi de güzel bir şekilde anlatmak için sizlerle sabırsızlıkla bekliyorum. Videomu izlemeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz.
Selamünaleyküm. Bugün sizlerle Fransa'nın gezilebilecek 20 tane yer önerisinde bulunacağız. Şöyle Eyfel Kulesi ile birinci olarak başlayan Fransa. Fransa'nın birkaç arkadaşıma sordum. Fransızlar o kadar da güzel bir yer olmadığını söylüyor kendi düşüncesini. Eyfel Kulesi birinci olarak dünyanın göz bebeği olarak adlandırılan Eyfel Kulesi birinci sırada. İkinci Şanzelize Caddesi yani ikinci olarak bu yer tasvir edilmiş. Bu da çok ünlü olarak söyleniyor. İki diğer Disneyland Paris, yani Disney'in olduğu yer. Zafer Takı. Bu biliyorsunuz Uğur Böceği Kara Kedi filminin çizgi filmini izleyenler burayı bilir. 3 olarak Louvre Müzesi yer altındaki bir müzedir. O da bir çizgi filmde gösterilmiş. Lüksemburg Bahçesi bu müze diğeri bu Orsay Müzesi. Bu da diğer bir müze olarak yapılmış. 19 ve 20. Yüzyılın eserlerine ev sahipliği yapıyor. Bir Türkiye'den de birkaç eserin olduğunu muhtemel vardır. La Suite Divine diye bir eserimiz var şöyle. Bu eserler de yani bu müzeler gibi yerler gezilebilecek yerler. Fransız rehberleriyle gezilebilir. Nantes Botanik Bahçesi. Yani Fransa'ya gittiğimizde şuraların videosunu çekebiliriz diyorum ama çok da hoş bir yerler değil. Notre Dame du Haut diye bir yer. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer aldığını söyleniyor. Uzun videosunu da atacağım bunların. Hepsinin açıklamasıyla. Versailles Kalesi, Colombert Şarap Kasabası, Terrassiers Meydanı, Machine of the Isle on Nantes olduğu yer. Bir film şu yapmış. Notre Dame de l'Arde, Les Côtes de Bus, Marsilya Katedrali, Rohan Sarayı, Fils Lamp. Videomuz bu kadardı. Uzun videosunu da atıyorum hemen.